Efendim, Mariot Gölü'ndeki Eyüp'e ulaştı.
Bas peşinden koşturmadı. Yakında bu av da bitecek. Hemen sefer hazırlığına başlayın.
Peki efendim.
Uğruna bütün Endülüs kütüphanesini yağmaladığımız sırra ulaşmak üzereyiz Diego.
Bunca zahmete değecek mi peki?
Sana bir sır vereyim mi? Papa Hazretlerinin emriyle başlayan fetih dalgası bile bu sırrın açığa çıkması için bir perdeydi. Bir imparatorluk bu sır yüzünden yıkıldı. Yine yeni bir imparatorluk bu sır sayesinde doğdu. Bizim çektiğimiz bu zahmetler bütün bunların yanında ne ki? Bu sırrın ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Belki de eşi benzeri olmayan çok değerli bir hazine. Belki de bütün hazineleri değersiz kılacak bir hakikat. Tek bildiğimiz ilk insanın böyle bir sırra vakıf olduğu.
İlk insan Hazreti Adem'den bu yana Ademoğulları bu sırra vakıf olmak için nice savaşlar, mücadeleler verdi. Suyun sırrı, toprağın sırrı. İkisinin arasında balçıkta yoğrulan insanın sırrı. Adem ve oğulların sırrı.
Seni sonsuza dek muhafaza edeceğime, canımı uğruna vereceğime ama emaneti ehline teslim etmeden ölmeyeceğime, sırrın ve sırrın sahibi hürmetine bir kez daha yemin ederim.
Bu çanların tüm dünyanın üzerinde çalması bu sırra mı bağlı yani?
Bu sırra bir adım daha yaklaşmak için gerekirse dünya üzerindeki bütün çan kulelerini yerle bir ederim.